Dondurma malzemeleri, malzeme almaya geldik. Krem şanti vesaire aldık. Bakalım. Dondurma videomuza başlıyoruz. Tencerelerimiz burada. Malzemelerimiz burada. Süt, gördüğünüz gibi krem şanti vesaire, pasta süslemiş, vanilin, salep, kakao. Ara ara görüntü vereceğiz. Hemen başlıyoruz.
Öncelikle krem şantimizi hazırlıyoruz. Bir kapta önce yarım bardak sütü döküp çırpıyoruz. Ardından diğer yarısını da döküp kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Kıvam aldıktan sonra dolaba koyuyoruz ve dondurmamızı yapmak üzere tencerelerin başına geçiyoruz. Biz hem çikolatalı, vanilyalı yapacağımız için bir sütü iki ayrı tencereye eşit şekilde böldük. böldük. Birer paket şeker vanilin döktük. Sonrasında bir paket salepi ikiye böldük. Yarım yarım tencerelere boşalttık. Ardından çikolatalı dondurma yapacağımız karışıma bir paket kakao ekledik. İşlem tamamdır. Şimdi bu iki dondurma karışımını yaklaşık on on iki dakika ateşte pişiriyoruz karıştırarak kıvam alana kadar. Ve pişen dondurma karışımlarımızı kutulara dolduruyoruz. Hafiften soğuması için tezgahta biraz dinlendiriyoruz. Aslında burada biz biraz hata yaptık. Krem şanti ve şeker eklemeyi unuttuk. Onları eklememiz lazımdı. Lakin düzeltmeye çalışıyoruz şu an. Son olarak buz tutmaması için iki saatte bir, üç saatte bir dondurmalarımızı çıkarıp biraz karıştırıp sonra tekrar yerine ortalama üç dört defa aralıklarla yapmanız yeterlidir.
Merhaba arkadaşlar, dondurma videomuza başlıyoruz. Dün hazırladığımız dondurmayı bir gün sonra dolaptan çıkarıyoruz. Akşam karıştırdık birkaç kere. Hemen başlayalım. Şu an dondurma malzemelerimiz hazır. Çikolatalı burada. Gördüğünüz gibi vanilyalı burada. Burada çikolatalı sosumuz var. Külahlarımız ve sunum bardağımız var. Süsleme için rulo, çikolatalı rulomuz var. Bir de dondurmamızı süslemek için ufak tefek şeyler var. Hemen başlıyoruz, bakalım nasıl olacak.
Sonraki gün afiyetle yemeye başlayabilirsiniz. Biz ilk defa denediğimiz için aksilikler oluştu ama çok büyük aksilikler değil elbette. Şu an dondurma hazırlıyoruz. Külah aldık. İçine dondurma koyup ardından oradaki süslerle zenginleştiriyoruz. Bu arada çikolatalı sos da yaptık ama sıcak olduğu için o an pek güzel tutmadı. Aslında biraz daha soğuması lazımdı güzel tutması için. Ama bu şekilde de gayet lezzetliydi. Şimdi çocuklara dondurma şöleni
Dondurmaya çok fazla süs eklemediğimiz için biraz
Tadını kaçırıyor. O yüzden siz de tarifi kullanırken pasta süsü kullanabilirsiniz. Bence çok güzel. Sırada benim yiyeceğim dondurmayı yapıyoruz. Ben bardakta yemeyi tercih ettim. Bardağım hazırlanıyor şu an. Ben bardakta test edeceğim. Aslında tadı güzel olur mu diye endişeleniyordum. Yedikten sonra fark ettim ki dışarıda bu dondurmayı yesem aynısını yüz liraya yerdim diye düşündüm. Evde hem uyguna hem bol bol dondurmanız oluyor. Tavsiye ederim. Hem lezzetli hem güzel. Güzel. Kendinize iyi bakın.
Gördüğünüz gibi gayet güzel bir lezzetli bir dondurma olmuş. Biraz süsledik.
Anne ben de.
Gerçekten güzel olmuş. Denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifini açıklamaya yazacağız. Aile arasında yapabilirsiniz. Hem de sağlıklı bir şekilde yiyebilirsiniz.
Anne.
İzlediğiniz için teşekkürler. Şöyle göstereyim dondurma. Dondurmam güzel miydi?
Evet.
Dışarıdaki dondurma mı güzel, benim dondurmam mı?
Evet.
Benimki mi güzeldi?
Evet.
Dünyanın en güzel dondurması bu muydu?
Evet.
Dondurmam kaç puan sence?
Evet öyle.
Dondurmam güzel miydi?
Evet.
Dondurmayı beğendin mi?
Evet.
Dünyanın en en güzel dondurması benimki mi?
Evet.
Sence dondurma dükkanı açayım mı?
Evet.
Dışarıdaki dondurmalar mı daha güzel, benim yaptığım mı?
Evet. Senin de.
En güzel dondurmayı kim yapar?
Değil.
Aferin.